Ee, Şefika, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi tavuklu rulo börek yapacağız Derya Hanım.
Hı hı.
Ee, çok basit yapılması ama sunumu, tadı çok e, gösterişli. Önce bir e, tepsimizin altını bir sıvı yağla yağlayacağız.
Hı hı.
Şöyle hafifçe ne yağlıyoruz. Sonra yufkalarımızı taban olarak kullanacağız ilk etapta. Daha sonra bu yufkalar fırında piştikten sonra tavuk suyumuzla ıslatıp ondan sonra tekrar üstüne susam ve yumurta sarısı sürüp fırınlayacağız. Şimdi yufkamızı şu şekilde koyuyoruz. üç adet yufka kullanıyoruz büyük fırın tepsimiz için. Daha küçük kaplar için iki adet de kullanılabilir. Bu arada zaman zaman e, arkadaşlardan diyorlar ki marketten aldığımız yufkalarla olmadı. Marketten alınan yufkalar biraz daha kalın olduğu için sıkıntı yaratabiliyor. Mümkünse e, yufkacıdan almaya tercih etsinler.
Çünkü biraz duruyor orada.
Evet, duruyor ve biraz daha kalın açılıyor.
Ee, yufkacıda günlük oluyor. Ee,
Duracağı için de kalın açılıyor, yapışmasın birbirine diye.
evet.
Şöyle hafif hafif sıvı yağla yağlıyoruz. İkinci katımızı da koyduk. Şimdi üçü koyuyoruz. Bunu bir hamur gibi düşünelim. Yani hamur açmıyoruz, yufka kullanıyoruz.
Evet. Tamam, benim de ilgimi çekti. Çok güzel ee, bir şey olacak gibi.
Sıvı yağla yağlıyoruz ki hafif gevrek olsun. Gerçi daha sonra tavuk suyunla beraber e, yumuşayacaklar, güzel bir hamur kıvamını alacak ama yine de lezzetinden de bir şey kaybetsin istemiyoruz. Şimdi ilk e, şimdi son koyduğumuz yufkayı karşılıklı koyuyoruz. Yine her kapattığımız katı
Aa, enteresan. Evet.
yağlıyoruz. Üç katı da aynı şekilde yapacağız. Karşılıklı kapatıyoruz. Tekrar sıvı yağ. Daha sonra bunu bu şekilde hazırladıktan sonra iki yüz derece fırında iyice kızarana kadar kızartacağız.
Sadece bunu.
Bunu kızartacağız. Daha sonra tavuk suyumuzu üstüne ilave edeceğiz. Fırına atacağız. O tavuk suyunun çekmesini sağlayacağız. Ondan sonra tavuklu haşlanmış ve didiklenmiş tavuklarımızı içine koyacağız. Rulo börek yapacağız. Rulo pasta gibi saracağız.
Hmm, çok enteresanmış.
Sonra yumurta sarısı ve susam süreceğiz. Tekrar fırınlayacağız.
Tamam, o aşamalarda bir e, görelim. Yani bu kaç dakika pişecek dedin?
Bir on beş dakikada falan kıvamına gelir Derya Hanım.
Evet. E, ondan sonra tavuk suyunu dökeceğiz. Peki aralarını kesecek misin? Hayır.
Hiçbir şey yapmayacağız.
Üstüne dökeceksin, tekrar fırınlayacaksın.
Tekrar fırınlayacağız.
Tamam.
Tavuk suyunu çekene kadar.
Tamam, buraya kadarını zaten hepimiz e, anladık e, ve olacak. Diğer kısımlarda bir seninle şöyle bir e, paslaşırız.
Tamam. Bunda Derya Hanım hamur oldu.
Diğer yaptığında, evet.
Ee, diğer yaptığım hamur oldu. Bunu dikdörtgen şeklinde açacağız birazdan hamuru. Dört eşit parçaya böleceğiz. Ve dört eşit parçanın arasına tereyağı sürüp onları şöyle şöyle parçalar halinde kesip bir dolapta biraz bekleteceğiz ki şekil vermemiz rahat olsun. Tereyağı dolsun.
Tamam, güzel. Ee, bu ilk yaptığında, ilk yaptığının içinde neler vardı? Biraz da ondan bahset.
İlk yaptığımızın içinde üç yüz